E Y T düzenlemesi Salı günü Meclis Genel Kurulu'nda ele alınacak. Teklifin yasalaşmasıyla birlikte emeklilik maratonu da başlayacak. Aynı anda yüz binlerce kişinin dilekçe verecek olması maaşlarda gecikme olur mu endişesine yol açtı. Rahatlatan açıklama ise S G K Başkanı Kürşad Arat'tan geldi. Arat, maaşların bir Mart'tan itibaren hesaplanacağını açıkladı.
Daha sonraki bir tarihte bağlansa bile maaşlar bir Mart'tan itibaren hesaplanacak. Maaş bağlanma sürelerinin uzamasına yönelik endişelere S G K Başkanı Kürşad Arat'tan rahatlatan açıklama geldi. E Y T düzenlemesi Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edildi. Salı günü de genel kurulda ele alınacak. Teklifin aynı gün yasalaşması bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın onayının ardından resmi gazetede yayımlanarak düzenleme yürürlüğe girecek. Yasadan ilk etapta iki milyon iki yüz elli bin kişi faydalanacak. Ancak aynı anda yüz binlerce kişinin emeklilik işlemi başlatacak olması maaşlar Mart ayına yetişmeyecek endişesine yol açtı. E Y T'lilerin yüreğine su serpen açıklama S G K Başkanı Kürşad Arat'tan geldi.
Kanun yürürlüğe girdikten sonra Mart ayı itibarıyla maaşı hak etmiş olacaklar. Daha sonraki bir tarihte bağlansa bile E Y T'linin maaşı bir Mart'tan hesaplanacak. Hak kaybı olmayacak.
E Y T'lilerin alacakları ortalama maaş tutarları da belli oldu. S S K'dan emekli olacaklar için yedi bin yedi yüz doksan beş T L, Bağkur'dan emekli olacaklar için beş bin sekiz yüz on bir T L, emekli sandığından emekli olacaklar için on iki bin üç yüz seksen dokuz lira aylık bağlanacak. E Y T'lilerin ortalama maaşı ise sekiz bin yedi yüz otuz üç lira olacak.